Selamünaleyküm arkadaşlar. Biraz önce Şok markete geldim. Çiçek tohumları gelmiş, çok güzeller. İstediklerim varsa alacağım ben de bahçeme ekmek için. Şu çörek otu tohumu. Çörek otunun çiçekleri de çok güzel oluyor. Geçen e, sene ilk defa böyle karışık e, çiçek tohumu almıştım. Onun içinde çıkmıştı. Bu da gündüz güzeli, e, şeye benziyor biraz böyle sarmaşık, e, bahçe sarmaşığına benziyor ama çok hoşuma gitti rengi falan. Akşam sefası. İnşallah böyle karışık renklidir içindeki tohumlarda. Bunlar da yine aynı. Burada Hüsnü Yusuf tohumu. Geçen yıl bayağı çokça ekmiştim Hüsnü Yusuf tohumu. Bu sene inşallah çiçek açar diye umut ediyorum onları da. Haziran çiçekleri bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzel karışık. Bundan da alacağım. İnşallah bunları e, arıyordum, istiyordum zaten. Zinya tohumları, karışık kozmoz, bunlardan fazlaca bahçede var. Tohumlarını da aldım zaten. Kozmozlarını almadım ama zinyalardan almıştım. Umarım bu, e, bu sene çıkarlar onlar da yine bahçede. Ama bu gündüz güzelleri çok hoşuma gitti. Çiçek yapıları, renkleri. Çok yıllık çiçeklermiş arkadaşlar. Gündüz güzeli çiçeği. Yine bunlar da kozmos çiçekleri karışık. Tek tek bakıyorum acaba hangi çiçekler, çiçek tohumları var diye. Bu da horoz dibiği. Hindi ibiği de deniyor arkadaşlar buna. Zinyalar. Evet, işte aradığım çiçek tohumlar, tohumlarından bir tanesi de bu Latin çiçeğini istiyordum. İnşallah böyle sarı kırmızı çıkar. Bu da ektiğim zaman yani bir üç dört tane alacağım sanırım ben de. Bunlar da beyaz iri papatya tohum arkadaşlar. Tek yıllık diyor ama iri papatya ise o çok yıllık arkadaşlar. O ektiğiniz zaman her sene çıkıyor. Gayet de soğuğa dona da dayanıklı çiçeklerden. Aslan ağzı çiçekleri var böyle karışık. Yine hazeranlar.
Şöyle bakalım kalanlara da. Vapur dumanı. Tek yıllık arkadaşlar vapur dumanı da. Hindi ibiği, horoz ibiği. Ve bu kadar arkadaşlar. Bayağı da çeşitte gelmiş yani. Evet, çiçek tohumlarından ben böyle dört tane seçtim. Bunları alacağım inşallah. Ee, ekimlerini de beraber yaparız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Almak isteyenler olursa çiçek tohumu bilginize arkadaşlar. Şok markete gelmiş, sekiz doksan beş fiyatı da. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.